Secavent alametleri, durak işaretleri. Kur'an-ı Kerim okurken yanlış yerlerde durulduğunda ya da durulması gereken yerlerde durmayıp geçildiğinde ayetin manasının bozulmasına yol açılır. Bu gibi durumlara fırsat vermemek için secavent alametleri denilen bazı işaretler kullanılmıştır ki ayetin anlamında mana bozulmasın diye. Bu işaretler nedir? Mim durağı, vakfı lazım. Bu işaretin bulunduğu yerde durulması şarttır. Durmayıp geçildiğinde mananın bozulmasına sebep olur. Mimde mutlaka durulur. T durağı, vakfı mutlak. Bu işaretin bulunduğu yerde durulması geçilmesinden daha iyidir. Çünkü bundan sonra gelecek kısım önceki kısımla alakalı olmayıp yeni bir cümledir. Yani T durağının bulunduğu yerler bir cümlenin bitip devamında da yeni bir cümlenin başladığı aslında yerlerde bulunur ve T durağı geldiğinde durmak gerekiyor. Cim durağı vakfı caiz. Yani bu işaretin bulunduğu yerde durmak da geçmek de caizdir. Ama durulması geçilmesinden daha evladır. Z vakfı mücevvez. Bu işaretin bulunduğu yerde durmaya cevaz verilmiştir. Ancak geçmek durmaktan daha evladır. Sat durağı vakfı murahhas. Bu işaretin bulunduğu yerde durmaya ruhsat verilmiştir. Yani okuyanın nefesi yetmediği takdirde yetmediğinde durup geriden almaya almadan devam eder. Nefes yettiğinde ise durulmaz. Yani sat durağında ruhsat vardır. Senin nefesine göre. Eğer nefesin yetmiyorsa sat durağında durursun ve devamından okumaya devam edersin. Ama eğer nefesin yetiyorsa sat durağında geçebilirsin. Kaf durağı, bu işaretin olduğu yerde durmak caizdir. Ancak geçmek daha iyidir. Kıf durağı, bu işaretin olduğu yerde durmak manayı güzellik vereceğinden daha evladır. Buna vakfı latife denilir. Yani kıf durağında da durmak gerekiyor. Ayın durağı, bu işaretin ayet sonlarında bulunur. Kıssanın ya da konunun bittiği anlamına gelir. Namaz kılanın rukuya gitmesi için de en uygun alamet kabul edildiği için buna ruku alameti denilir. Yani ayın durağı aslında ayın durağına kadar bir konu anlatılmış ve devamında da yeni bir konuya geçiliyor aslında. O yüzden ayın durağında durmamız gerekiyor ki konular birbirine karışmasın diye. Üç nokta durakları, buna vakfı muaneke denilir. Yakın aralıklarla konulan bu üç nokta işareti aslında nedir? Birincisinde duruyorsak ikincisinde geçmemiz gerekiyor. Birincisinde geçiyorsak ikincisinde durmamız lazım. Her ikisinde durursak veya her ikisinde de geçersek mananın anlamı karışır. O yüzden bu şekilde yapmayalım. Lam elif durağı vakfı la, yani durmak yok demek. Bu işaret konulduğu yerlerde artık durmak caiz değildir. Yani lam elif duraklarında durmadan geçilir. Eğer sen duruyorsan o zaman ayetin manasında bir karışıklık meydana geleceği için lam elif duraklarında durulmaz. Ama ayetin sonunda geldiğinde ise orada durmakta bir sakınca yoktur.